Ya gel oğlum buradan.
Dur.
Olması lazım.
Köyümüzün kovboyları ha?
Git mala yanaşmıyor.
Eyle oyna go. Siz konuşmuyorsunuz ki ne yine konuşun. Eyle oyna go diye. Bir şey değil.
O eyleden meyleden anlayacak.
<laughs> Allah Allah.
Gitti iki sefer yatırdık onu dağda.
Eyle oyna go.
Kuzu niye yakaladı lan?
Ha bu mu?
Bu taraftan gel abi. Sen bana doğru gel.
Emrah geldi.
İpe hiç yanaşmıyor.
Ha onu tutamazsın. İpe hiç yanaşmıyor.
E, bizim kovboylar iyi değil ya.
Yo sen geçen çekseydin on beş tane mal yatırdık burada ya.
Yok o gün hele göreydi.
<laughs> Sen şapkanı takmadın o yüzden herhalde.
Onu birkaç kez yatırdık ya.
<laughs>
Şapka. Amoş nerede o? Onu sen bir bırak abi ipi geri vur gel.
Senin eğilen sabahı uşak köyden gelmiş.
Tam ben diyecektim Emrah dedi ha.
Dur. Sen gel Amoş.
Ver ipini bana ver.
Gel abi gel. Hadi. Gittik öbür ineği yakaladık. İyi geçti de bıraktılar.
İyi geçti de var.
Neyse önümüz.
Seni atacağım. Seni kafana bak ben.
Emrah deme. Bu, bu görüntüleri yirmi yıl sonra sana satacağım Emrah.
Sana sağ olsun.
<laughs>
yirmi yıl sonra kim öle kim kalır.
Belli olmaz.
Hacı abi ama gitmeyeceğim da bir oyun geldik buraya yine de yanımızda. Yerin vurayım tezden iyi olsun ya.